İstanbul İstoç'ta sabaha karşı yangın çıktı. Alevlerin yaktığı 12 dükkan kullanılamaz hale geldi. İşte korku dolu o anlar.
Dekoratif ürünlerin satıldığı iş yerinde yangın çıktı. Alevler diğer dükkanlara sıçradı. Çok sayıda iş yeri cayır cayır yandı.
Saat 6'da biz buradayken gerçekten bir savaş alanı gibi olmuştu. Bütün dükkana alev almıştı yani.
Alevler sabaha karşı İstoç'ta ev dekorasyonları satan bir iş yerinden yükseldi. Bilinmeyen bir nedenle çıkan yangın rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüdü. Çevredeki diğer iş yerlerine sıçradı. Yangın sonrası ortalık savaş alanına döndü.
Biz geldik ki yan dükkanlarda komple yangın çıkmış. Yaklaşık işte 10 tane 12 tane yakın dükkan yandı.
İstoç'tan yükselen alevleri görenler hemen itfaiyeyi aradı. Ekipler yangını söndürmek için harekete geçti. Zamanla yarış başladı.
Büyük yangındı. İtfaiyeler yaklaşık 30-40 tane itfaiye geldi ama baş edemediler maalesef.
Alevler diğer dükkanları da sardı. Bir iş yeri sahibi gözyaşlarını tutamadı.
Olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi geldi. Ekipler alevlere hızla müdahale etti. Yangın kısa süre sonra kontrol altına alındı. Ancak iş yerleri kullanılamaz hale geldi.
Ortalık görüyorsun işte bu şekilde geldiğini.
Küle dönmüştü.
Aynen küle dönmüş.
Yangının bilançosu gün ağarınca ortaya çıktı. 12 iş yeri kullanılamaz hale geldi. Park halinde duran iki araçta hasar oluştu.
Bizim iş yerimizde herhangi bir hasar yok, yalnız araçlarımıza hasar var bizim.
Alevlerin yaktığı iş yerlerinden geriye bu manzara kaldı. Yangının neden çıktığı araştırılıyor.